Selam, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Ben Büşra. Bugün sizlerle tek marka makyaj Pretty by Flormar yapacağız. Aslında aklıma tek marka makyaj yapmak yoktu. Ama bir tane değerli takipçim benden Pretty by Flormar'ın ürünlerini denememi rica etti. Onu kırmamak için ürünlerini aldım ve bugün tek marka makyaj yapacağız. Yine geçen videomda öyleydi. Bu videomda öyle olacak. Eğer videonun kalan kısmını ve Pretty by Flormar'ın ürünlerini merak ediyorsanız izlemeye geçebilirsiniz. Öncelikle ben Pretty by Flormar'ın bazını alamadım. Çünkü bazı kalmamıştı. O yüzden herhangi bir nemlendirici kullanacağım. Ben Bioderma'yı seçtim kullanmak için. Yine sakarım, yine sakarım. Zaten eğer fondötenimiz güzelse tabii ki baz da önemli ama baza pek bir iş kalmıyor. O yüzden o kadar da kayıp değil bizim için. Hani ne makyaj yapmamı isterseniz yorum olarak yazın. Çünkü benim de aslında bakarsanız işime geliyor. Ben yeni başladım ama bazen böyle içerik üretmede hani işte ay çok mu aynıya kaçıyorum, işte farklı bir şey mi yapmam gerek gibi böyle düşüncelerim oluyor. O yüzden bana isteklerinizi, fikirlerinizi söylerseniz çok güzel olur. Bu arada bu Bioderma'nın kullandığım nemlendiricisi de günlük nemlendiricisi. Gözenek küçültmeyi vaat ediyor. Ayrıca karma ve yağlı ciltler için, benim cildimde karma olduğu için onu kullandım. Şimdi Bioderma demişim. Pretty by Flormar'ın kapatıcısını aldım. Bendeki 4, pardon 2. Deneme fırsatım olmadığı için oradaki bayana sordum ve sanırım bana koyu verdi. Turuncu alt tonlu. Keşke daha sarı alt tonlusu varsa onu alsaydım ama bendeki 2. Siz ona göre seçersiniz kendi renginizi. Yani bu iki birazcık turuncu alt tonlu. Koyu. Kapatması günlük normal. Orta kapatıcılıkta ne çok ne az. Çok az da değil bu arada. Burnumdaki o lekeyi biliyorsunuz. Bunun nasıl kapandığını görün. Böyle bir kapatıcılığı var. Yani aslında kapatıcılığı güzel. Sadece birazcık turuncu alt ton olması iyi olmadı. Bu arada bugün kapatıcıyı ben önceden denemiştim yani. Açtım, rengine baktım. Kapatıcının turuncu olduğunu bildiğim için fondöten demeyi unuttum. Fondötenin altından uyguladım. Çünkü fondöten tam benim rengim galiba. Denemedim ama dışından öyle gözüküyor. Eğer siz kapatıcı olarak tam kendi renginizi aldıysanız fondötenden sonra uygulayın kapatıcıyı. Ama ben önce uyguladım çünkü rengi turuncuydu.
Şimdi fondötene geçiyorum. Pretty by Flormar'ın iki tane fondöteni vardı. Birisi eski formüldü. Bu da yeni formüldü. Ben yeni formül denemek istedim. Çünkü yeni olduğu <laughs> için aslında. Bendeki rengi 2. Bunu da 2 almışız. Şöyle açılıyor mu? Kulaklara forever. Bir şey istedim, hani pompadan sıkmak istemedim aslında. Neyse şöyle pompadan sıkalım. Bakalım formülü vesaire. Nasıl? Bunu kendi rengimi almışım. Bugün birazcık makyajımızı çok doğal yapmayı düşünmüyorum. Çünkü sanki çok doğal gittik ya. Değil mi? Size de öyle gelmedi mi? Sanki bu aralar birazcık doğal gittik. Birazcık böyle daha ağır makyajlar yapmayı düşünüyorum bu aralar. Fırçamla yayacağım. Işık bugün çok kötü. Ama hafta sonu bugün, cumartesi günü. O yüzden bu video işlerini bitirmek istedim açıkçası. Çünkü haftaya 3 tane quizim var. Ayağıma dolansın istemedim. Ama bugün de şansımıza ışık kötü. Şimdi ben fırçayla uyguluyorum ilk başta. Kapatıcılığını daha net görün diye. Daha sonra süngerle fazlalık kısmı, fazlalığını alacağım. Ama fondöten güzel. Kapatıcılığı yüksek. Yani yüksek dediğim ortadan yükseğe doğru. Günlük de kullanabilirsiniz. Ben bunu özel bir yere giderken de kullanırım. Çünkü kapatıcılığı bence iyi. Ama birazcık oksitleniyor gibi geldi bana. Sürdüğümüzde rengi daha açık değil miydi? Bana mı öyle geldi ki? Mesela şu an burnumdaki lekeyi göremiyorum. Sohbetli makyajım, yani geçenki sohbetli makyajımı sevdiniz mi acaba? Onu bana yorum olarak atar mısınız? Çünkü tam emin olamıyorum. Acaba sohbetli makyajlarımı daha çok seviyorsunuz yoksa böyle susarak yaptığım, yani çok konuşmadığım videolarımı daha çok seviyorsunuz? Şahsen ben böyle sohbetli videoları daha çok seviyorum. Hem izlemeyi hem böyle şu korona günlerinde böyle bir arkadaş arıyoruz kendimize. Hem böyle sanki arkadaşımla sohbet ediyor gibi geliyor bana. Video izlerken de sanki arkadaşımla sohbet ediyormuşum gibi oluyor.
O yüzden neyi sevdiğinizi, neyi izlemekten keyif aldığınızı söylerseniz çok sevinirim. Bu arada Pretty by Flormar'ın ürünleri gayet uygun. İndirimde şu an %40 indirimde herhalde. Mesela bu fondöteni 36 liraya aldım. Geçtik kapatıcıyı hatırlamıyorum. Bakarım. Zaten muhtemelen videoyu yüklediğimde hala indirimde olur. Alırsınız ona göre. Yani fiyatları normal şeye göre uygun ve güzel yani. Biolis gibi. Hem uygun hem güzel. Fondöten çok güzel. Yüzümle bütünleşti. Bu aydınlatmak için olmayacak gibi ama ne yapalım, elimizde bu var. Keşke bir ton açığını alsaydım veya iki ton. Çünkü koyu. Bakın aklınızda bulunsun. Dışta gözüktükleriyle alakaları yok. Yani bu şahsen ben ilk gördüğümde bana açık sanmıştım. Ama gördüğünüz gibi koyu kaçtı ve turuncu alt tonlu kaçtı. O yüzden dışarıda göründüğüne bakmayın. Bendeki 2 numara hesap edin yani. 2 numara bana koyu geldi. Yüzümü sabitleyeceğim. Yüzümü sabitlemek için Pretty'nin pudrasını aldım. Bunun bir de bake yapmak için olan pudrası var. Ben bunu tercih ettim. Açabilirsem. Açtım. Kokusu yok. Sürekli bende koklama hastalığı var. Gördünüz değil mi? Yani anlamışsınızdır muhtemelen. Böyle tüm her şeyi kokluyorum. Niye bilmiyorum. Mesela yemek yerken kaşığı kokluyorum mutlaka. Özellikle farklı bir yerde yemek yiyorsam, yani bir lokanta olur, bir dışarısı olur. Mutlaka böyle kokluyorum. Hatta utanmasam tabağı da koklarım. Acaba pis mi kokuyor diye. Sanırım dışarıda öyle alışkanlık oldu. Evde de yapmaya başladım. Artık evde de bir şey yerken kokluyorum. Makyaj malzemelerini <laughs> kokluyorum. Ne alaka demeyin yani. Öyle garip bir özellik. Orada şunu söyleyeceğim. Siz seviyor musunuz bilmiyorum ama ben fondötene dokunduğumda böyle o yapışık hissi hiç sevmiyorum. Bu birazcık öyle. O yüzden biraz yanaklarımı da pudralayacağım. Yani böyle mat, aslında bazen parlaklarda da şey oluyor. Böyle yapışkan hissi olmuyor. Bunun parlak olması veya mat olmasıyla alakalı değil. Mesela bu fondöten mat bir fondöten ama yine de o yapışkanlık hissi var. Onu pek sevmiyorum. O yani bilmiyorum, belki siz de ona dikkat ediyorsunuzdur. Onu söylemek istedim. Böyle birazcık yapışkan gibi böyle yapış yapış oluyor. Özellikle onu yazın hiç sevmiyorum. Çünkü yani yazın böyle hem terliyoruz, ondan yapışıyoruz, hem de yapışkan fondöten olunca hoşuma gitmiyor. Şimdi fara geçelim. Far olarak bunu aldım. Zaten 3 tane far paleti vardı. Bu rengi seçtim çünkü diğer renklerin hepsi bende vardı. Aslında bu renkler de vardı ama biraz daha içinde sarı, yeşil tonlar olunca bunu almak istedim. Şimdi bakalım, deneyelim. Bugün böyle değişik bir makyaj yapacağız. Değişik dediğim far renklerimiz değişik olacak. İlk başta krem renkle başlıyorum.
İnşallah bu makyajları dışarıda kullanacağımız zamanlarda gelir. Onu bekliyorum yani. Şuradaki açık sütlü kahveyle ilk başta ısıtalım gözümüzü. Çünkü zaten başka ısıtacak renk yok. Çok tozutmuyor. Da tozutmuyor gibi. Tozutmuyor. Bu iyi bir şey bu arada. Şimdi artık yavaş yavaş koyulara gidiyorum. Bugün nasıl bir makyaj yapacağım biliyor musun? Bir kere şu sarıyı mutlaka kullanacağım zaten. Bir şey söyleyeyim mi? Hiç dalga dalga durmuyor. Direkt birbirlerinin içlerine geçiyorlar. Onu çok beğendim. Yani çok karıştırmayı gerektiren bir far değil. Onu söyleyeyim. Daha koyu rengi alıyorum. Bir de onu sürelim. Pigment olarak tam bilmediğim için böyle yavaş yavaş gidiyorum. Bir kere far gerçekten çok güzel karışıyor. Yumuşak. Ve pigment olarak da bence çok başarılı. Fiyatına göre 27 liraydı bu arada. Sadece böyle sitesinde görülenden çok küçük. Boyut olarak. Sitesinde gözüktüğü kadar büyük bir ürün değil. Şu kadarcık bir ürün. Minnacık. Ama işlevi güzel. Sevdim. Şimdi ne yapalım biliyor musunuz artık? Şimdi siyah. Siyahla şuradaki yeşili karıştıracağım. Aynı fırçayı kullanalım. Bağırma sesi geliyor mu? Ne bu kadar bağırtırabilir ki insanı? Çok sinirleniyorum böyle. Ya saygısızlık bu ya. Niye böyle bağırıyorsun ki? Sonuçta hasta olan var. Ne bileyim. Uyuyan bebek olabilir. Niye bu kadar bağırıyorsun? Şuradaki yeşili aldım bunu. Tamam, şimdi şu sarıyı alalım parmağımızla. Ay çok güzel. Ay, bir hurdacımız eksik. Bir şey söyleyeceğim. Sokağa çıkma yasağında nasıl hurdacı gezebiliyor? Yasak yok mu onlar? Tabii ki de elimizle aldığımızda pigment daha fazla. Sonra şuradaki yine yeşil alıyorum. Şu ikisini bağlıyorum. Yani karıştırıyorum. Bir şey söyleyeyim mi? Çok güzel oldu. Orada nasıl duruyor bilmiyorum ama güzel duruyor. Ay bağırma be çocuk. Duyuyorsunuz değil mi? Bu kadar bağırdım. Sinir oldum. Heh. Şimdi aynı makyaj gözü, aynı makyajı şuna da yapıyorum.
Ya bence makyaj resim çizmek gibi. Yüzünüze resim çiziyorsunuz. Çünkü böyle renklerin uyumu, eyeliner aynı çizmek. Bence zor şeyler. Ben bunu makyajlarda çok kullanıyorum bu arada. Bunu da söylemek istiyorum size. Mutlaka belki biliyorsunuzdur. Ama bilmeyenleriniz olur diye içinizde söyleyeyim ben yine de. Mesela bunu karıştırırken tam karıştıramadım. Temiz bir fırça aldım hemen. Daha sonra bu şekilde iyice karıştırıyorum temiz bir fırçayla. Ve bu renklerin daha homojen olmasını, aynı zamanda da böyle dağınık dağınık duran farı çok güzel toparlıyor. Bakın mesela az önce nasıldı, şu an nasıl. Yani bu çok güzel bir yol aslında kullanırsanız. Şimdi içine yeşille siyah karıştıracağım. Burada bu paletin günlük renkleri de vardı. Onlar da güzeldi. Hani belki birazcık günlük değil ama size günlük de bakabilirsiniz. Yani günlük olanları da var. Şimdi kirpik diplerime de şu kahverengi sürüyorum. En koyu kahverengi. Ağır makyajlarda ben burayı es geçmiyorum. Çünkü eğer yapmadığımızda bir bütünlük sağlanmıyor. Şimdi bunu yaptım ama bu yeterli gelmedi. Kahverengi bir göz kalemi alacağım ama kahverengi göz kalemi Pretty by Flormar'da kalmamıştı. Siyah göz kalemi de kalmamıştı. Sadece beyaz, lacivert gibi renkler vardı. O yüzden bunu kendi göz kalemi kullanıyorum. Herhangi bir kahverengi göz kalemi. Şimdi sıra eyeliner'da. Eyeliner olarak likit eyeliner vardı bende zaten. O yüzden almadım. Bir de bunun kalemi var. Bu arada Pretty by Flormar'ın eyeliner'ı bence geçen videomda denediğimiz Wet n Wild'dan daha iyi. Eyeliner'ı sürdüm. Gayet güzel oldu ya rengi. Sürülümü çok kolay bu arada.
Bu arada ben yine dayanıklılık testini mutlaka yapacağım. Her tek marka makyajlarda yapıyorum. Bunu da yapacağım. Eyeliner güzel bu arada. Ben zaten vardı bu eyeliner bende. Bayağıdır sürmüyordum, unutmuşum. Çok güzel eyeliner. İçine de siyah göz kalemi sürüyorum. Eyeliner'dan kirpiklerim gözükmesin diye. Bu arada Wet n Wild göz kalemi. Göz makyajım bitti. Sıra kaşlarımda. Kaş içinde bu kitini aldım. Aslında rengi şöyle. Ay düşüyordu. Ve ben bana olmayacağını söyledim ama oradaki bayan dedi ki olur eminim ben dedi. Çünkü bu koyulaşıyor dedi. Bakalım koyulaşıyor mu? Bir kere açık olduğu belli benim kaşımdan. Ama öyle çok da abes durmuyor, böyle kötü durmuyor. Tabii ki de tam benim kaş rengim olan bir ürün olsaydı daha iyi olurdu. Şuradaki aydınlatıcısını da kullanalım. Bu arada kendi fırçasıyla sürüyorum. Bir de şey yapacağım. Şu en açık sütlüyü alıyorum. Kaşlarımı tarıyorum. Sıra kaşlarımı sabitlemede. Kaş maskarası olarak da 2'yi kullanıyorum. Medium. Keşke bunun daha koyusu varsa bana koyusunu verselermiş. Sabitliyorum kaşlarımı. Nazar. Kaş rengimden açık biraz ama sabitlemede iyi bir ürün hissedebiliyorum. Sürerken bile birazcık zor sürüyor sabitlediği için. Şimdi yukarı taradım. Bir de fazla ürün almak için. Yok, kaş ürünü güzel. Kaş sabitleyicisi gayet iyi sabitliyor. Ya sanmıyorum gün içinde oynayacağını. Kaşım birazcık kahverengi oldu. Ay güzel oldu ya, kaşlarımı sevdim biliyor musunuz? Ve şey hani kaşlarım şu an birazcık açık renk ve hiç böyle kötü durmuyor. Güzel duruyor. Şimdi sırada bronzer'da. Bronzer olarak ben şunu aldım. Bronzer ve aydınlatıcı ikisi bir arada. Mat bir ürün değil, onu söyleyeyim. Parlak bir bronzer.
Parlak bir ürün. Güzel aydınlık bir görüntü veriyor. Şimdi aydınlatıcımızı sürelim. Yanındaki aydınlatıcıyı kullanacağım. İlk makyaja başladığımda aydınlatıcıyı hiç sevmiyordum. Çok abartılı geliyordu. Aydınlatıcısı güzel bu arada. Çok abartılı geliyordu makyaj aydınlatıcı. Sanki böyle yüzünüm sim dökülmüş gibi geliyordu. Ama aslında bu senin yanlış, yani benim daha doğrusu yanlış aydınlatıcı seçmemden kaynaklı bir durummuş. Çünkü böyle çok simsim duran tabii ki de aydınlatıcılar da var. Ama birazcık daha günlük değil de, tabii ben onu özel günleri kullanmam şimdi itiraf edeyim. Ama doğru aydınlatıcıyı seçersek eğer, aydınlatıcı muazzam bir şey. Cildi aşırı canlı gösteriyor. Bu arada burnumuzu da birazcık inceltmek istiyorum. Cildi aşırı canlı gösteriyor. Ay bir şey söyleyeyim mi? Aydınlatıcısı çok iyi. Şuramızda aydınlatın. Çenenizi sivri göstermek istiyorsanız mutlaka çenenizin ortasında aydınlatın. Yüzünüz daha üçgen durur. Şimdi sırada allık var. Allık olarak da şunu seçtim. Bunlar böyle ikili allıklar. Pembe, turuncu alt tonu. Ben bugün alttaki turuncu alt tonluyu kullanacağım. Burada bu da saten bitişi. Bugün kullandığımız her şey parlak parlak, canlı canlı. Allık da güzel bu arada ya. Allık da güzel. Pigment olarak yerinde. Dalgalı dalgalı durmuyor. Güzel. Sırada rujumuz var. Ruj olarak bugün Pretty by Flormar'ın bende iki rengi var ve bugün bunu kullanacağım. Bunu da en kısa sürede deneyeceğim ve hiç denemedim daha. Bunu yeni aldım. Bu bende vardı. Bunu kullanacağım. Dudak kalemi olarak da yine Pretty by Flormar'ın 213 rengi. Neymiş ismi? Brown Pink. Yine dıştan sürdük. Pigment olarak dudak kalemi gayet başarılı. Zaten dayanıklılık testi yapacağız. Onu da zaten açıklamada göreceksiniz. Maskarayı unutuyorduk. Maskara olarak da Pretty by Flormar'ın bu pembe başlıklıyı kullanacağım. Bunun çok rengi var. Mor vardı. Yani çok maskarası var Pretty by Flormar'ın. Ben bunu almıştım. O yüzden yeni bir maskara almadım. Kirpik kıvırıcı nerede acaba? Neyse bulamadık. Önemli değil.
Maskarayı da sürdüm. Maskara gerçekten ben high almıştım. Yani uzatıcı olan formülünden almıştım. Gerçekten sadece uzatıyor. Yani herhangi bir volüm, kıvrıklık vermiyor. Zaten öyle bir vaadi de yok yani maskaranın. Ben sadece uzunluk almıştım. Dediği gibi sadece uzunluk verdi. Genel olarak hepsinin üstünden geçeceğim. Allığım gayet güzeldi. Elim ilk allık geldiği için bu arada sırayla konuşmuyorum. Allık şu an yüzüme baktığımda çok güzel dağıldı. Böyle zor sürülmedi, pigment olarak başarılıydı. Yani allığı alabilirsiniz. Uygun fiyatlı güzel bir ürün. Pudrası normal bir pudraydı yani her şeyde olduğu gibi. Yani isteğimi karşıladı. Ben matlık vermesini istemiştim. Sabitlemesini istemiştim. Herhangi bir şu an bir makyajımda oynama yok. Doğal olarak pudrasını da beğendim. Farları inanılmaz güzel. Çok tozutmuyor. Hatta bence hiç tozutmuyor. Pigment olarak da başarılı. Çok yumuşak. Sürdüğünüzde ve böyle iki fırça darbesiyle bile kolayca dağıtabiliyorsunuz. Dağıtımı da çok güzel. Bendeki de bir bu arada bunu söylememiştim herhalde. Güzel, bunu alın. Kaş kitinde gerçekten koyu mu oluyor? Bence koyu olmuyor. Direkt tam kendi rengini veriyor. Benim kaşım o yüzden bir iki ton açık kaldı. Bunun başka rengi yoktu herhalde. Ya markada yok ya da benim gittiğimde kalmamıştı. Pek emin değilim. Eğer kaş renginiz benimkiyle aynıysa size göre bir renk değil. Ben almayacaktım aslında bunu. Belki bir kaş kalemi varsa markanın kaş kalemi alacaktım. Çünkü olmayacağını tahmin etmiştim aslında. Aydınlatıcı kısmı güzel. Çok doğal böyle bir aydınlık veriyor. İçinde böyle simsim yok. Simsim durmuyor ve kaşlarınızı gerçekten de kaldırıyor. Güzel bir aydınlık veriyor. Yani bunun için diyeceklerim bu kadar. Sabitleyici çok güzel. Nerede benim sabitleyicim? Şu an onu arıyorum. Buldum. Sabitleyicisi çok güzel. Sadece bendeki kaçtı bunun. Bu bana açık geldi. Yani bu medium'du galiba. Aynen. Bunun muhtemelen daha koyusu da var medium olduğuna göre. Herhalde kalmamıştı bunun rengi. Benim kaş rengime göre açıktı ama kaşlarım kötü durmuyor yani. Şu an bir iki ton açıldılar kaşlarım ama hani kendi kaş rengimmiş gibi duruyor ve çok iyi sabitledi. Bu kadar iyi sabitleyeceğini beklemiyordum ama iyi sabitledi. Günlük mutlaka alın yani. Güzel bir ürün. Eyeliner'ım şahsen bana derseniz ki Wet n Wild mi alayım, Flormar mı alayım derseniz Wet n Wild'ın gerçekten de waterproof'luğuna, böyle akmamasına bir şey diyemem. O yönden çok başarılı ama çok zor çekiliyordu ve tüm kirpiğim neredeyse benim eyeliner olmuştu ve gördüğünüz gibi normalde eyelinerla bir sorunum yok. Mesela bunu gayet güzel çektim ve kirpiklerime bulaşmadı. O yüzden eyeliner'ı güzel ve uygun fiyatlı bir ürün. Dudak kalemi de gayet kolay sürüldü. Pigment olarak çok başarılıydı. Ben yine de test edeceğim. Böyle akma, yukarı çıkma, kayma gibi bir şey yapıyor ama tüm ürünleri test edeceğim. Hemen yıkamayacağım. Onu da zaten açıklamada veririm yani. Akıyor mu akmıyor mu ona şu an bir şey diyemem. Bu da güzel yani pigment olarak güzel.
Kapatıcı bana turuncu alt tonlu kaldı. Dışta gözüktüğü gibi kesinlikle değil. Dışına güvenerek almayın. Kapatıcılığı günlük gayet ideal kullanabilirsiniz. Sadece renginize dikkat ederek almanızı öneriyorum. Dıştakiyle alakası yok çünkü. Başka bir şey kaldı mı? Aydınlatıcı ve bronzer. Bronzer'ı da yani güzeldi, kötü değildi. Ama aydınlatıcısı çok güzel. Yani bunu aydınlatıcısı için alabilirsiniz. Aydınlatıcı harika. Simsim durmuyor, doğal duruyor mu? Çok güzel aydınlatıyor. Bunu alın. Fondötende sıra. Fondöten yüzünde göründüğü gibi sadece birazcık oksitleniyor. Yani yüzüme sürdüğümdeki ilk anı gibi kalmıyor. Sadece böyle bir toncuk koyulaşıyor. Ama kapatıcılığı çok güzel. Bir de ben böyle yapış yapış hissi pek sevmiyorum. Belki altına sürdüğüm nemlendiriciyle de kaynaklı olabilir. Ondan pek emin değilim ama yapı olarak, kapatıcılık olarak, günlük kullanım olarak çok güzel bir fondöten. Bu da gayet iyi bir üründü. Genel olarak Pretty by Flormar'ın ürünlerini çok sevdim. Umarım size de yararlı bir video olmuştur. Ve ben hemen giyinip geleyim, son halime birlikte karar verelim. Geldim. Nasıl olmuşum? Beğendiniz mi makyajımı? Ben çok beğendim. Ve yani uzun süredir böyle makyaj yapmıyordum. Şöyle göstereyim. Hem birazcık ağır hem birazcık simli, aydınlık. Çok güzel bir makyaj oldu. Bunu benden isteyen izleyicime de çok teşekkür ediyorum. Benim için de bir fikir oldu. Ve sizin sayenizde yeni ürünleri de deneme fırsatı buldum. Çok teşekkür ediyorum hepinize. Beni izlediğiniz için de teşekkür ediyorum. Hepinizi çok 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 seviyorum. Böyle bana yorumlarınızı iletirseniz işte Büşra bunu yapsan iyi olur, Büşra bu makyajı da çeker misin gibi. Çok iyi olur aslında benim için de. Hem sizin için de iyi olur hem benim için de iyi olur. Kara kara içerik düşünmekten kurtarmış olursunuz beni. Kendinize çok dikkat edin. Son halimi beğendiyseniz beğenme butonuna, kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Burada dayanıklılık testini mutlaka yapacağım. Onları da açıklamadan bulabilirsiniz. Kendinize dikkat edin. Hoşçakalın.